Günaydın. Biz Belgrad'dan gidiyoruz. Nereye? Saraybosna'ya. Otostop çekmek için önemli bir şey o. Şey yapacağız. Ee, bir tane E yetmiş beş otobanı var. Onun başına doğru çıkacağız. Tabii ki bu soğukta bize yardımcı olabilecek tek şey <laughs> bu diye düşündük. O yüzden şimdilik şu matarıma bunu koyayım. Hmm, yola çıkınca falan devam. Görüşürüz. Evet, çıktık dışarı. Ee, Hyde Park diye bir yere bulmamız lazım. Oradan yapıştıracağız. Ee, herhalde tramvayla falan gidiliyormuş. Tramvay dediği bu değildir herhalde, değil mi? Normal tra- like a train falan dedi. Bakalım.
Belki hiç karşılaşmadık yollarla.
Tamam, birilerine bence şu tarafa doğru geçelim. Çünkü böyle bir yerde o. Yola doğru. Yine kırmızıda yine biz. <laughs> İnsanlar bize her zamanki gibi bakıyor. Ne yapıyor bunlar diye. Böyle bir yer çıktı karşımıza, bayağı güzelmiş. Arkadaşlar, Bosna ve Mostar'la ilgili gerçekten bilgi edineceğim çünkü oralara sempati duyuyorum, buraları duymadım. Sevdim sadece. Aa, karşıda cami mi var? Yok, kilise. <laughs> Nasıl karıştırdım lan öyle? Trenler bayağı eskiymiş. Bir tane köprüden geçiyoruz şimdi. Oradan sonra köprüyü geçince hemen otostop yapıştıracağız. Bir tane araba durdu ama ne için durdu bilmiyorum. Bizim için durmadığı belli bence.
Belki duygu var.
Hiç sanmıyorum. <laughs> Niye, nasıl soracağız? Hi. Where do you go?
Dokle vi?
Sorry?
Dokle vi do?
We will go to Sarajevo.
Sarajevo. A Sarajevo?
Yeah.
Uuu, Sarajevo.
<laughs> Together?
E,
<laughs> Okay. İnsanlık ölmemiş insanlık. <laughs> Audi durdu, Audi. Götüm gibi arabalar durmadı. Yüzümüze bakmadı, bak Audi'li adam durdu. <laughs> Sırbistan'dan siktir olup gidiyoruz. Hello. <laughs> Aa, Alman.
wo geht's hin?
Sorry.
Wo, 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 welche Stadt?
Do you speak English?
Nee, nee.
Um, we will go to Sarajevo. Where do you go?
Ich gehe so Deutschland, in, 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 in Deutschland, München, München, Zagreb, Zagreb, Kroatien, Sa nee, Sarajevo nicht, äh, Zagreb, Slavonski, Slavonski Brod.
Yeah, I know. Understand. Yes. We will go Sarajevo, but Zagreb, where is it?
Haritadan bakarız ya.
Wo seid ihr her?
Uh,
Welches Land? Wo?
I I show you map.
Komm ja, komm ja.
Okay, okay, understand. Alman aldı, Alman.
Dann iss, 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 iss.
Alman'ın gücü.
Ja?
Aa, yemek mi varmış?
Wo? Aus, äh, aus Türkei?
Türkay, yes.
Ah, hier aus Alam, Al Kosovo.
<laughs> Aleykümselam.
Alaikum salam.
<laughs> Çözdük gibi muhabbet. Ee, şey bir yerde atacak biz işte sonuç olarak o. Onu anlatmaya çalıştık iki saattir zaten. Daha demin konuştuğumuz Mehmet abi imammış bu arada Almanya'da. Çok tatlıydı. Teşekkür ederiz Mehmet abi kendisini dinliyorsa.
Was? Ah, nimmst du?
Kanka bize bir şeyler ısmarla ya.
Ja?
Allah Allah.
Thank you.
Var mı orada bir şeyler?
Kannst du nehmen.
Bunlar da Red Bull manyağı. Benim kuzen de öyle. Thank you. We need energy. <laughs>
Kosovo Energy, Kosovo.
Yes.
Kosovo.
<laughs> Ben diyecek. Adam bize sıkıcı sıkıcı fotoğraflarını, videolarını izletiyor şu an ama ne yapalım? Bizi götürdüğü için çekiyoruz mecbur. Nice. <laughs> O İngilizce bilmiyor, biz Almanca bilmiyoruz. Öyle anlaşıyoruz bir şekilde. <laughs> Çok tatlı herif lan. What's your name?
Äh, Lan.
Neydi? Wie heißt du?
Lan, Lan Gatsaferi.
<laughs> Lan. Lan abi bizi, Lan abi dediğim adamın adı Lan. <laughs> Lan abi bizi bıraktı burada. Şuradan sola doğru giden bir yol var. Oradan Bosna'ya gidiyor bir tek o yol zaten. Bu yolda Zagreb'e gidiyor direkt Hırvatistan'a. O yüzden bizim Schengen yok ya. Gidemedik. Aslında adam Münih'e kadar davet etti bizi de. Abi Schengen işte. Neyse şimdi biz tu- tuvalete gireceğiz. Kamyon mamyon devam. Şu Bosna'ya bir geçsek var ya, evimde hissedeceğim kendimi ha. Nedense Sırbistan'da hiç şey değilim böyle. Rahat değilim yani. Ne diyorsun lan? Totoş. Bir tane kamyoncuya çektik, şey yapıyor. Ben diyor onu istiyorum diyor. <laughs> Fatma'ya gösteriyor. Beni istemiyor ipne. <laughs>
Az önceki
Ha aynen. Göt ya. Bir tane daha dayı durdu. İleriden sola doğru döneceğimiz yolda indirir bizi. Dayı bizi Bosna sapağında indirdi şimdi. Bu yol Bosna'ya gidiyor. Bir tane yol zaten. Bu yol Zagreb'e gidiyor. Biz buradan devam. İşte bir tane yol zaten oradan sola dönüyor. Ee, burada yavaş yavaş atıyoruz. Burası viraj ya. Birazcık daha gidelim bence o yola o kadar. <laughs> Evet, sınır kapısı şurası. Yok değil. Biz hala <laughs> Bosna sınırından geçemedik ama böyle geldikçe böyle tatlış tatlış yerlere gelmeye başladık ya. Baksana manava falan. Artık bu yol sadece Bosna'ya gidiyor. Onu biliyorum. <laughs> Dümdüz Bosna'ya gidiyor bu yol. Buradan yapıştıracağız. Lahanalara bak. Abi çok tatlı evler. Baksana evlere ya. <laughs> Çok iyi. Karşımıza böyle tatlış tatlış yerler çıkıyor. Ha, yürüsek bile gideriz yani. <laughs>
Muhtemelen öyle olacak.
Şu an nerede olduğumuzu hiç bilmiyoruz ama bence Belgrad'daki, ne Belgrad ya, Sırbistan'daki en tatlı yer burası. <laughs> Sessiz sakin böyle evler var bir sürü. Çok acayip bir şey var. Böyle renkli bir ev var, çok güzel, villa gibi. Acayip olan bu değil. Evin önünde böyle yumurtalar var, onu anlamadık. Satılıyor mu, ihtiyaç sahipleri mi alıyor? Yani ev sahibi falan mı koymuş olabilir mi? İhtiyaç sahipleri alsın diye yumurta koyuyoruz <laughs> kapıya. <laughs> Yalnız ev ne alaka lan burada, çok iyi. <laughs> Burada da böyle şeyler var, evler var. Burası da ayrı bir değişik mistik. Gençler şimdi çok acayip bir şey otostop çekeceğiz. Baya baya garip bir şey geliyor oradan. Hadi şansımızı deneyelim. <laughs> Dayı bizi al dayı. <laughs> Bu ne lan? <laughs> O neydi ya? Of.
Ya abi önünde arkasında araçlar falan ne kadar ya?
Ya bir şey diyeceğim. Keşke buraya gelseydik. Burası çok keyifliymiş. Bu ne ya, süpürge.
Hostel falan var mı gelsene?
<laughs> Çadır atarız birinin bahçesine, ne olacak? Daha acayip bir şey oldu. <laughs> Böyle bir şeyde gidiyoruz kanka. <laughs> Nasıl dayı? Dayı. Say hello my friend. <laughs> Dayı da kendi dilini bile bilmiyor dayı. <laughs> Şu aynadan çekeyim nasıl bir şey oldu. Bununla sınıra kadar gideriz herhalde. Sınırı geçtikten sonra da gidebildiğimiz kadar gideriz. Bayağı otostop bile olacak sadece bu. Güzel olacak. Daha önceki neydi ya? Çöp böyle depo gibi bir şeydi kocaman. Su deposu mu? Gök.
Tehlikeli bir maddeydi bu.
O dayı da sınıra kadar götüremedi bizi. <laughs> Burada işi varmış. Yani hiçbir şey söylemeden anladık bize işi olduğunu. Ee, çok az kaldı ya. Gerçekten üç beş kilometre bir şey kaldı ama iyi oluyor böyle. Bayağı güzel yerler görüyoruz. Böyle bındık bındık yerler. Ağaçlar maaşlar çok iyi. Araba çok fantastikti yalnız. <laughs> Kamyon.
Ha şuna bak, kurtardı mı?
Sen kimin oğlusun?
Kızdırayım mı?
Delir delir. Orada da bir şeyin sesi geliyor ama anlamadım. Elmalara bak.
Oğlum dur.
Arabaları kaçırmayalım ya. <laughs> Ters yönden otostop çekiyoruz yalnız arabalara. Bu arada benzin yüz otuz üç dinar. Yani yüz yirmi desen üç lira. yüz otuz üç de üç nokta üç falan. Çok çok ucuz değil yani.
Dört lira.
Ha değil mi? dört liraya yakın.
Evet.
Abi teyzenin evine bak. Hello. How are you? How are you? Do you have a tea?
Ne znam, ovako šta kažeš, ne znam.
Ne? Ne? Çay, çay. Çay var mı? Tea. Hot tea.
Ne znam, ne.
Bizi istemediniz yani o zaman. We are hungry. Teyze sen...
Ben anlamıyorum.
Ne znam, dušo moja, šta kažeš?
<laughs>
<laughs>
Ben böyle yaptım.
Tarkan'ımızı açalım o zaman biz yine. Abi en son artık bir abi daha aldı. What's your name?
Vitko.
Vitko. Vitko abi aldı bizi de. Sınıra geldik nihayet. Ee, burası şeyin, Sırbistan'ın çıkışı. Orada da yine tarafsız bölge var. Sonra bir tane daha kapı oluyor. Oradan da giriş. Bosna'nın girişi oluyor. Burada çıkış damgası vuruyorlar. Orada da giriş damgası vuruyorlar ama Balkanlarda genelde böyle post makinesi gibi bir cihazdan geçiriyorlar. Damga vurmuyorlar. Makedonya'da falan vurmamışlardı. Bakacağız şimdi, bilmiyorum ben de tam. Öyle. Bu da benim yeni postum. Sırbistan'la Bosna'yı bölen nehir bu. Anladığım kadarıyla. Hı?
Sava. Sava.
Sava. Sava mı bu hala?
Sava, River Sava.
Belgrad'dan geliyor bu. Aynen, Belgrad'a gelen bu. Sava Nehri. İşte böyle, şimdi Bosna'ya giriyoruz. <laughs> Gidiyoruz da gidiyor ya, yavaş biraz. <laughs> Bayağı sabahtan.
Kaç saattir? Ne kadarlık yol geldik ya.
Neyse, ülkeye geçtik en azından.
Evet, sınırı geçtik.
Şu an Bosna'dayız. Ee, Ugljevik diye bir şehirdeyiz. Buradaki şehirler çok yakın birbirine zaten de. Ee, herkes istediğimiz yere git gitmiyor yani.
Biz yol.
Neyse, şu dağın arkası Tuzla. Burada da Tuzla diye bir yer var. Tuzla'dan sonra da Saraybosna. İnşallah ulaşacağız. Kaç arabaya bindiğimizi sayamadık. O kadar çok şeye bindik ki. Ama yola çıktığımızdan beri o kadar acayip şeyler çıktı karşımıza. Çok iyi yani böyle araba değiştirmek sürekli. Ve hiç para harcamadık. Daha sıfır. Sıfır dinar, sıfır euro yani. Hiç harcamadık. Öyle güzel gidiyor yani, bakalım. Ulaşırız inşallah. Şimdi de böyle bir yerde indik. Şurada tatlış kilise var.
Ya artık gidelim ama ya. Hiçbir yerin ortasındayız. Hiçbir şeyin ortasındayız.
Niye gidelim miydi?
Orada da değiliz ki, çıktık oradan artık.
Ne orada değil.
Ul, U, Ulgavik miydi öyle bir şey.
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
O kadar çok şehir ismi duymaya başladık ki bu ara. Şuna da yapıştıralım ya. Durdu. Markete mi gidiyor yoksa? Yoksam. Güle güle tatlış kilise. Bu nere lan, ne plakası? Nenart abi aldı bizi de şimdi. <laughs> Tuzla'ya doğru gidiyoruz. Daha deminki dayı Tuzla'ya gidiyordu ama bizi Tuzla'ya götürmedi. Onu anlamadık. Şimdi bu abiyle gidiyoruz.
İstanbul.
Yeah, live in Istanbul.
Yeah. Yeah, İstanbul.
Yes, my friends live in Eskişehir. Do you know? Eskişehir.
No, I don't know.
Hmm, okay. Öyle gidiyoruz işte ya. Tuzla'dan Saraybosna zaten yakın artık, bakalım. Yorulduk. Bulutların güzelliğini kes.
Evo jedna zanimljiva informacija za vozače.
Köylerin de güzelliğini kes.
Bosne i Hercegovine osvojilo je danas informaciju Ministarstva komunikacija i prometa o otklanjanju problema u postupku.
Bizim de sefilliğimizi kes. <laughs> Bir tane de kovboy şapkalı bir dayı aldı. <laughs> Çok tatlı herif ya. What's your name? Name? Ömer mi? Ömer. Are you Turkish? Ömer. Evet. Neyse, cevap alamadık. <laughs> Bu adam da yirmi kilometre gidecekmiş. <laughs> Abi yüz yirmiyi azaltı azaltı gidiyoruz işte ya. Öyle tatlı bir abi. Adam tam bir kovboy çıktı Rıza baba. <laughs> Adam acayip cool lan. Kaç yaşında acaba? İngilizce de bilmiyor. Böyle gidiyoruz hacı. Nasıl? Vallahi her şey çok garip gidiyor. Bizim kovboy bize bira ısmarlıyor. Cowboy, cheers. <laughs> Thank you. <laughs> Sarajevo'ya bir, Sarajevo'ya bir türlü gidemedik ama yani bir haftalık şey yaşadık şu an bugün de. Yalnız bira çok iyi değil mi? Bayağı iyiymiş. Okay, random. Okay, okay. Me and you.
Bu muydu?
Bilmiyorum. Ha, müzikmiş lan bu. Ha, it's music. Müzik kutusuymuş lan bu, ben de oyun sandım.
Ben öyle sandım.
<laughs> Burada Emrah yazan bir şey gördüm. Emrah kim dedim. Adamın adı Emrah çıktı lan. <laughs> Burada bir sürü kişinin ismi Türkçe. Bora mıydı bir de bu? Change. Beğenmedi. Bizim kovboy beğenmedi müziği. Burada herhalde türler var. Burada da parçalar var ona göre. Okey.
Krči pašo koji ti. Ja mislio ti, rekao, zajebaješ me. Stvarno nije zajebaješ me, ti s nečeg te
Bunlar da telife girmez herhalde. <laughs> Bizim kovboy çok çılgın çıktı hacı. Olaylar olaylar yani. <laughs> Çalışıyor bizim kovboy. Size <laughs> müzik kutusunda slide olarak dönen fotoğrafları göstermek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil mi lan? Daha demin daha efsane fotoğraflar vardı. Bu nasıl bir müzik kutusu lan? Bu değil. <laughs> Bunu boşver. Arabalara mı geçti? Kaplana falan geçti ama daha demin bayağı new fotoğraflar falan vardı yani.
Günaydın. Biz Belgrad'dan gidiyoruz. Nereye? Saraybosna'ya. Otostop çekmek için önemli bir şey o. Şey yapacağız. Ee, bir tane E yetmiş beş otobanı var. Onun başına doğru çıkacağız. Tabii ki bu soğukta bize yardımcı olabilecek tek şey <laughs> bu diye düşündük. O yüzden şimdilik şu matarımı bunu koyayım. Hmm, yola çıkınca falan devam. Görüşürüz. Evet, çıktık dışarı. Ee, Hyde Park diye bir yere bulmamız lazım. Oradan yapıştıracağız. Ee, herhalde tramvayla falan gidiliyormuş. Tramvay dediği bu değildir herhalde değil mi? Normal tra- like a train falan dedi. Bakalım.
Belki hiç karşılaşmadık yollar var.
Tamam, birilerine bence şu tarafa doğru geçelim. Çünkü böyle bir yerde o. Yola doğru. Yine kırmızıda yine biz. <laughs> İnsanlar bize her zamanki gibi bakıyor. Ne yapıyor bunlar diye. Böyle bir yer çıktı karşımıza, bayağı güzelmiş. Arkadaşlar, Bosna ve Mostar'la ilgili gerçekten bilgi edineceğim çünkü oralara sempati duyuyorum, buraları duymadım. Sevdim sadece. Aa, karşıda cami mi var? Yok, kilise. <laughs> Nasıl?
Günaydın. Biz Belgrad'dan gidiyoruz. Nereye? Saraybosna'ya. Otostop çekmek için önemli bir şey o. Şey yapacağız. Ee, bir tane E yetmiş beş otobanı var. Onun başına doğru çıkacağız. Tabii ki bu soğukta bize yardımcı olabilecek tek şey <laughs> bu diye düşündük. O yüzden şimdilik şu matarımı bunu koyayım. Hmm, yola çıkınca falan devam. Görüşürüz. Evet, çıktık dışarı. Ee, Hyde Park diye bir yere bulmamız lazım. Oradan yapıştıracağız. Ee, herhalde tramvayla falan gidiliyormuş. Tramvay dediği bu değildir herhalde, değil mi? Normal tra- like a train falan dedi. Bakalım.
Belki hiç karşılaşmadık tramvayla.
Tamam, birilerine bence şu tarafa doğru geçelim. Çünkü böyle bir yerde o. Yola doğru. Yine kırmızıda yine biz. <laughs> İnsanlar bize her zamanki gibi bakıyor. Ne yapıyor bunlar diye. Böyle bir yer çıktı karşımıza, bayağı güzelmiş. Arkadaşlar, Bosna ve Mostar'la ilgili gerçekten bilgi edineceğim çünkü oralara sempati duyuyorum, buraları duymadım. Sevdim sadece. Aa, karşıda cami mi var? Yok, kilise. <laughs> Nasıl karıştırdım lan öyle? Trenler bayağı eskiymiş. Bir tane köprüden geçiyoruz şimdi. Oradan sonra köprüyü geçince hemen otostop yapıştıracağız. Bir tane araba durdu ama ne için durdu bilmiyorum. Bizim için durmadığı belli bence.
Belki duydular.
Hiç sanmıyorum. <laughs> Niye, nasıl soracağız? Hi. Where do you go?
Dokle vi?
Sorry?
Dokle vi do?
We will go to Sarajevo.
Sarajevo. A Sarajevo?
Yeah.
Uuu, Sarajevo.
<laughs> Together?
E.
<laughs> Okay. İnsanlık ölmemiş insanlık. <laughs> Audi durdu, Audi. Götüm gibi arabalar durmadı. Yüzümüze bakmadı, bak Audi'li adam durdu. <laughs> Sırbistan'dan siktir olup gidiyoruz. Hello. <laughs> Aa, Alman.
Wo geht's wohin?
Sorry.
Wo, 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 welche Stadt?
Do you speak English?
Nee, nee.
Um, we will go to Sarajevo. Where do you go?
Ich gehe so Deutschland. In, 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 in Deutschland, München, München, Zagreb, Zagreb, Kroatien.
Yeah, I know. Understand. Yes. We will go
Sa ne, Sarajevo nicht, äh, Zagreb, Slawanski, Slawanski Brod,
Sarajevo, but Zagreb, where is it?
Haritadan bakarız ya yine.
Wo seid ihr her?
Uh,
Welches Land? Wo?
I, I show you map.
Komm her, komm her.
Okay, okay, understand. Alman aldı, Alman.
Sto Albanese, is, is, is.
Alman'ın gücü.
Ja?
<laughs> Aa, yemek mi varmış?
Wo? Aus, äh, aus Türkei?
Türkay, yes.
Ah, hier aus Alam Al Kosovo.
<laughs> Aleykümselam.
Alaikum salam.
<laughs> Çözdük gibi muhabbet. Ee, şey bir yerde atacak biz işte sonuç olarak o. Onu anlatmaya çalıştık iki saattir zaten. Daha demin konuştuğumuz Mehmet abi imammış bu arada Almanya'da. Çok tatlıydı. Teşekkür ederiz Mehmet abi kendisine.
Was ist?
Dinliyorsa.
Ah, nimmst du?
Kanka bize bir şeyler ısmarla ya.
Ja? Ne?
Allah Allah.
Thank you.
Var mı orada bir şeyler?
Kannst du nehmen.
Bunlar da Red Bull manyağı. Benim kuzen de öyle. Siz Emrah'la gidin, ben burada devam edeceğim içmeye falan dedi adam. <laughs> Bizi yolladı. Emrah da bize evini açtı. Emrah diyorum ama adam Türk değil yani, buralı. Boşnak. Yani hiç Türk, Türk, Türkiye ile alakası yok. Niye ismini Emrah koymuşlar biliyor musunuz? Küçük Emrah var ya. O, bab- annesi babası çok seviyormuş onu. O yüzden koymuşlar. Neyse bize işte evini açtı. Kahve falan yaptı.
Kahvede böyle duruyor.
Kahve böyle şat bardağı gibi bir şeydi. Urfa'da falan da böyle içiyorlar galiba. Neydi o? Mırra mırra. Mırra kahvesi de böyle içiliyor. O da bayağı sert oluyor. Hmm.
Sert bayağı çok getirmişler.
Evet. İşte Emrah adamın dibi yani. Bugün yaşadıklarımız falan. O, bu konuya hiç girmek istemiyorum. Kafamız çok yoğun şu an var ya. Ş- Yani gözlem üstüne gözlem yaptık. Dumur olduk yani bütün gün.
And internet come again, you can use.
Okay. Thank you.
No charge.
What's the password?
Ah.
Okay. Telefonu da bozuk, bize internet açmaya çalışıyor herif telefonundan ya. <sighs> Çok acayip bir gündü. Böyle bir vlogtu bu da herhalde. Yarın da Saraybosna'ya devam. Orayı da ayrı bölüm yaparım artık.
Sugar.
Thank you.
Ne şükür.
Say hi my friend.
Hey, hello.
<laughs> Emrah selamıyla kapatıyoruz programımızı. <laughs> Haftaya görüşmek üzere falan. Hadi görüşürüz ya, bay bay. Günaydın. Biz böyle bir yerde kalmışız gece. Gece hiç görünmüyor değil mi?
Haberimiz yok.
Haberimiz var da görmedik yani. Zifiri karanlık burası. <laughs> Ciao. <coughs> Um, bura nere? <laughs> Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Şuradan yani ge- geldiğimiz yolu hatırlıyorum. Şuradan köprüye geçince Sarajevo yolu. Buradan da bir yüz kilometre falandır herhalde. Çünkü Tuzla'dan yüz yirmi idi değil mi? Tuzla'ya da bayağı bir haritadan baktım. Ee, bayağı bir gelmişiz Tuzla'dan.
yirmi kilometre falan falan.
Evet. Ee, yola bir çıkalım bakalım. Dün eve gel- gelirken buralardan falan geçtik. <laughs> Bosna'ya gelip buralara görün falan. <laughs> Nereden bulacaksanız. <laughs> Biz de bilmiyoruz nerede olduğumuzu. Haritada baktım, isim bile yazmıyor burada. Of be! Şurayı da çekeceğim fotoğraf. Edin adlı arkadaş aldı bizi şimdi. Sarajevo'ya direkt gidiyoruz.
Arkadaş.
Arkadaş. Ee, direkt bulduk yani. Sağ olsun. Nihayet gidebiliyoruz. yirmi dört saati geçti yani. <laughs> dört buçuk saatlik yol yirmi dört saatte. Hatta daha fazla sürecek şimdi. Buradan da bir iki saat var. Öyle orada görüşürüz. Gençler, Athena açtım dinliyoruz giderken. <laughs> Adam Türk müziği açsana dedi. Athena açtım ben de. Adam bize börek ısmarlayacakmış. Burada böyle bayağı bizden markalar falan var. Türkçe falan yazıyor. Meysu. Ondan sonra susamlı çubuk kraker var falan. Öyle. Börek ısmarladı bize. Şimdi arabada yiyeceğiz. Bu Balkan börekleri çok iyi bu arada. Çok çok iyi. Gerçekten çok başarılı. Evet, biz geldik. Ee, Saraybosna'dayız. Girişine, yani merkezine iki kilometre falan kaldı. Adamın işi varmış orada. O yüzden indirdi bizi. Buradan ya yürüyeceğiz ya otostopa devam ama iki kilometre kaldı yani merkeze. Yani yirmi dört saatten fazla sürdü gelmemiz Belgrad'dan. Aslında normalde dört buçuk saatlik yol bir daha söylemiştim ya. Şey yapayım. Bu da yol vlogu olsun böyle. Bunu burada bitireyim bölüm olarak. Ee, Sarajevo diye bir bölüm daha yapacağım. Ondan sonra Mostar falan diye devam. Yol <laughs> vlogları çok eğlenceli oluyor gibime geliyor. O yüzden yolda çekmeye devam edeceğim sürekli. Bayağı yorulduk. Uykumuzu falan Allah, Allah'tan aldık yani. Yoksa çok hırpalanırdık. Dün çok acayip bir gün değil miydi ya? Yani bu yol esnasında başımıza gelenler falan bayağı iyiydi yani. Böyle güzel bir tren yolundan yürüyoruz şu an. Umarım yol çalışmıyordur. <laughs> Arkadan tren falan geliyor mu? <laughs> Dibimize durup bizi bekliyormuş falan. Öyle bir vlogtu bu da. Görüşürüz.